Kalp ritmini analiz ediyor, bozukluk saptarsa otomatik şok veriyor.
Sağlık Bakanlığı ve Aselsan tarafından kalp hastaları için ortak bir proje gerçekleştirildi. Kalabalık bölgelerde işte bu şekilde kalp cihazları yerleştirildi.
Biz bunu buraya konulduğunu gördüğümüzde zaten inceledik. Ee, kesinlikle olması gerekiyor. Yani ambulansı seyyarlaştırmışlar.
Günümüzde de kalp krizleri çoğaldı. Çok güzel bir sistem de yapmışlar. Üzerinde adım adım hepsini anlatıyor ne insanlar ne yapacağını. Her insan bence yapabilir.
Yerleştirilen cihazla acil durumlarda profesyonel sağlık ekibi ulaşana kadar müdahale imkanı sağlanacak. Amaç, kalp hastalarında erken müdahalenin önemine dikkat çekmek.
Acil müdahale hayat kurtarır.
Şu an bir şey olsa ambulans ne kadar sürede gelir?
Nereden baksan yani çevre olarak yani belki yirmi dakikayı bulur.
O yüzden en azından bu tarz cihazlar daha etkili olur.
Tabii ki yani, Tabii yani aynı şekilde yardımcı olabilir, kolaylık.
Dışarıda burada birine hasta olunca hemen onu kullanmak için. Evet. Güzel.
Peki caddelerdeki bu şok cihazını kullanmamız gerektiğinde nasıl kullanacağız? Burada adım adım yazıyor ancak Mehmet hocama hemen sorayım. Hocam nasıl kullanılacak bu cihaz?
Bu cihazlarımızı bu şekilde geldiği zaman koruma kutusuna alıyoruz. Çalışana dair bir evet şu an sinyal verdi. Daha sonra cihazımızı yerinden çıkartıp bu şekilde fermuarından açıyoruz. Cihazımızı bu şekilde aç kapama tuşu var. Açma tuşuna basıyoruz. Daha sonra sözel uyararak bizi yönlendirecek. Yetişkin petleri var. Yetişkin, çocuk ve bebek olmak üzere üç farklı petlerimiz var. Göğsünü açtık. Üzerinde görüldüğü şekilde hastanın sağ tarafında köprücük kemiğinin altına, meme dokusunun üzerine, daha sonra sol tarafta bu şekilde meme başının altına, şu an gördüğünüz gibi ne kadar hızlı ulaşırsak bu cihaza e, hastamızı hayata döndürme olasılığı o kadar artar.
Otomatik kalp masajı cihazı şimdilik Ankara'da yirmi beş noktada mevcut. İlerleyen zamanlarda seksen bir ilde yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Daha çok olursa daha iyi olur çünkü Ankara'da bu son yıllarda trafik arttı.